Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Kızılcık Şerbeti'nde yıldızı parlayan Sıla Türkoğlu ve e, Alp Navruz'un yepyeni görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. E, herkesin dilinden düşmeyen ikili ilk kez yan yana görüntülendi. İlk kez yan yana poz verdiler ve sizler için de e, o kareleri sizlerle paylaşım etmek istedim. Tekne turuna çıkan ikili e, aşk e, tazelediler ve çok güzel e, kareleriyle bizleri sevindirdiler ve e, gözlerden uzak e, bir yerde aşk tatili yaptılar. E, sizler için de o görüntüleri paylaşım etmek istedim. Sizler de eğer Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu'nu beğeniyorsanızsa sizler de takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Alp Navruz ve yaklaşık bir aydır birlikte e, olduğu Sıla Türkoğlu'yla Bodrum'da yakalandılar e, ve artık sevgilerini gizleyebilmeyecekler. Sizler için de onların çıkan yeni karelerini sizler için paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni videomuzda yepyeni haberlerle yine sizlerle olacağız arkadaşlar. E, bomba gibi e, bir yıl, bir sezon bizleri bekliyor. Hoşça kalın.